Lig Radyo sosyal medya hesaplarından herkese selamlar. Süper Lig'de sezonun son bölümüne doğru gelirken yeni bir derbi heyecanı bizleri bekliyor. Cumartesi akşamı Fenerbahçe kendi evinde Beşiktaş'la karşı karşıya geliyor. Bizler de derbiyi maç öncesinden beraber konuşacağız. Yanımda Erke Tümer var. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Musa, sen de hoş geldin.
Ee, hoş bulduk. Derbiyi nereden okumak gerekir? Birçok parametresi var. Ee, Fenerbahçe'nin kazanması gereken bir karşılaşma. Beşiktaş tarafında ise üçüncü heyecanı yarışı devam ediyor. Ee, nereden başlamak gerekir? Ee, sana sorayım.
Ya savunmalardan başlayalım istersen. İki tarafın da kaleci konusunda çok bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Fakat Beşiktaş'ın en azından e, Ankaragücü maçında da gördüğümüz gibi e, bek rotasyonundaki sıkıntısı dikkat çekiyor. Özellikle Umut Meraş'ın performansı Umut'un bir daha Beşiktaş forması giymesini sağlamaz. Onu söyleyelim. Bu karşılaşmada Masuaku'nun oynayacak olması arka alanda e, Beşiktaş'ın o alanda yine boşluklar bırakmasına neden olabilir. Fakat stoperleri bozan şey de hem Umut'un hem sağ bek rotasyonunda kim oynarsa oynasın oyunu kabullendiği metraj Beşiktaş'a problem yaratıyordu. Bu karşılaşmada bunu çözmeye çalışacaklar. Svensson'un kart cezalısı olması da e, sağ bek rotasyonunda yine Beşiktaş'ı aslında zorlayacaktır. Yani savunma kurguları açısından Fenerbahçe sanırım bu derbide bir tık daha önde. Fakat derbilerin favorisi olmaz. Bunun tekrar altını çizelim ama işin savunma tarafına bakınca Beşiktaş'ı bir adım geride görüyorum. Sen neler söylersin?
Yani dediğim doğru. Svensson yokken Onur oynayacak muhtemelen sağ bekte ki Onur oynadığı zaman da çok içeri gömülen bir Beşiktaş savunma hattı oluyor. Fenerbahçe oyun sıkıştığı her anda topu sol taraftan oynamaya çalışan bir takım. Tadic'le, Tadic'le beraber Tadic Ferdi kanalını kullanmaya çalışacak. O yüzden de oyunun akacağı yer veya oynanacağı yer belli. Sol taraf, sol çizgi. Fenerbahçe buradan pozisyonları muhtemelen bulacaktır. E, savunmanın e, buradaki yaşamış olacağı ve yaşay- yaşayacağı zafiyette maçın skorunu etki eder muhtemelen.
E, ve şöyle de bir durum var. E, karşılaşmanın bütününe bakılınca e, İrfan Can'ın mevcut performansının e, yükseliş ivmesinde olması aslında Beşiktaş karşısında Fenerbahçe'yi o, o alanda etkili kılacak. Fakat e, Fenerbahçe'nin de orta saha kurgusunda son iki karşılaşmada ön alana topu götürürken ki e, paniği ya da aceleciliği ya da o pas trafiğini doğru organize edememesi Fenerbahçe'yi bir tık gerileme, geride oyunu kabullenmesine, daha doğrusu ikinci bölgede oyunu oynamasına neden oluyor. Şunu aslında konuşmamız lazım. Ee, Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da orta alan kurguları üç aşağı beş yukarı belli olmasına rağmen hangi taraf daha agresif? Ankaragücü maçı sonrasında Serdar Topraktepe dedi ki bizim oyunumuz daha agresif olmalı. Ee, Fenerbahçe cephesinde ise Sivasspor maçında gördük ki oyun kriz anına girdiği zaman Fenerbahçe orta alanı oyunu ön alana itmekte zorlandığı için Ferdi'nin de oyunu kısıtlanabiliyor. Ve bütün yük Dušan Tadić'in sırtı dönük aldığı toplara kalıyor. Şimdi Fenerbahçe karşısında Beşiktaş hangi noktada agresiflik uygulamalı ki e, karşılaşmada kendisine bir avantaj elde etsin?
Ya Beşiktaş biraz topun kıymetini muhtemelen bilmek isteyecek. Fenerbahçe ise hücum yapabilen bir takım ama E, dönüşlerde sıkıntı yaşayabilen bir takım olduğunu kaç kere gösterdi. Sivasspor maçında üç pozisyon yedi aynı pozisyondan. O yüzden de dönüşler biraz sıkıntı yaşatabilir e, savunma anlamında. E, bir de e, Beşiktaş'ın şöyle bir sıkıntısı var. Savunma yapmaktan hücum yapamıyor Beşiktaş. Yani hücum tarafına e, enerji kalmıyor savunma yapmaktan.
Semih'in gelmesi orada sana bir avantaj sağlar mı? Çünkü Semih'in bu karşılaşmaya yetiştirileceği söylenmişti.
Doğru. Şimdi önde Semih'i kullandığını farz edelim hocanın. Sol tarafta Rashica'nın oynaması gerekiyor. Çünkü eldeki tek bence e, sol oynayabilecek kanat oyuncusu. Sağda Rashica, arkada Muçi, Gedson ve El Musrati. Bu altılı yapı bir şey hayal ettirebiliyor bana Semih'in de gelmesiyle beraber ama e, bağlantı oyunundaki Semih'in performansı kritik olacaktır. Bir de savunmada kim oynayacak Fenerbahçe'de bu önemli. Yani Djiku ve e, Beka oynayacaksa Semih'in de e, oradaki kaybı veya oyundaki e, fizik kondisyon anlamında yetersizliği biraz devreye girebilir. Semih'in de o açıları, gol vuruşunu bulamayacağı bir karşılaşma izleyebiliriz belki.
O zaman Muçi'ye burada e, iş düşecek ya da orta sahadan Beşiktaş'ın oyuna katkısı burada önemli olacak ama e, burada da bir açmazımız daha var. Fenerbahçe'nin de kuracağı Szymański, e, Dzeko diye düşünelim. Szymański, Dzeko, e, Tadic denkleminin de son haftalarda çok çözülebilir olmasından dolayı aslında oyunun gene şu çıkarımlarda ikinci bölgede sıkışacağını ve ikinci bölgede fark yaratacak ya da bekten hücumu doğru besle- besleyecek takımın maçta bir adım daha önde olacağını söyleyebiliriz o zaman ki benchlere de gelecek olursak yine burada rotasyonda C V'lere bakıldığında Fenerbahçe ön planda ama Beşiktaş'ın da A planıyla maça eğer biraz yüksek ritimde başlayabilirse A planıyla maçı sürklase edebileceğini düşünebiliriz.
Ya iki takım iki takım arasındaki aslında temel fark oyundu ama oyun yaklaştı. Fenerbahçe de artık Beşiktaş gibi e, oyunun değil de oyuncunun çözdüğü bir takım haline geldi e, maçları. E, bu bağlamda da bence ortada geçen bir karşılaşma izleyeceğiz diye düşünüyorum ben bu eşleşme özelinde.
Bir de tabii ki derbiyi şöyle değerlendirmek lazım. Cuma günü Galatasaray'ın almış olduğu sonuç bu karşılaşmanın gidişatını etkileyecek.
Doğru.
Bu sebepten ötürü de aslında biz bu karşılaşmayı değerlendirirken şuna hesaba katmamız lazım. Ee, Galatasaray'ın kazandığı senaryoda Fenerbahçe'nin oyunu çok daha farklı olur. Galatasaray'ın kaybettiği senaryoda Fenerbahçe'nin agresifliği çok daha farklı olur düşüncesiyle yola çıkalım ki yani ben Galatasaray'ın kaybettiği senaryoda Fenerbahçe'nin ilk yarıda o geçen hafta Sivas maçında olduğu gibi ilk yarıda daha baskın ve ilk on dakikada on beş dakikada gol atıp oyunu kendinde tutmaya çalışan bir ritimde kalmasını bekleyeceğim.
Ya Galatasaray kazansa kazanmasa hiç fark etmez. Fenerbahçe bu tarz maçlarda hep stres yapabilen bir takım. Hatta iç sahadaki taraftarın desteği bir yerden sonra gereksiz baskı oluşturabilir. Bu bağlamda Fenerbahçe için bence avantaj değil iç sahada oynamak bu maçı. O yüzden de maçın gidişatında o biz gereksiz baskıyı, e, stresi muhtemelen göreceğiz Fenerbahçe tarafında. Bu da önemli.
Ee, bizi takip edin. Lig Radyo frekanslarında ve Lig, Lig Radyo sosyal medya hesaplarında karşınızda oluyoruz. Benim ekleyeceklerim bu kadar. Senin ekleyeceğin bir şey var mı sevgili Musa?
Ee, güzel, keyifli bir karşılaşma olsun. Ligin artık son demlerindeyiz. Fenerbahçe'nin kazanması gereken bir maç demiştik. Beşiktaş için ise üçüncülük yarışı devam ediyor. Kazanması gereken bir eşleşme. Ee, bol gollü geçebilecek bir maç gibi geliyor bana. Savunma zafiyetleri de beraberinde gelirse.
Ben de iki takımın da skora katkısını bekliyorum. Derbileri derbi yapanlara teşekkürler. Keyifli, güzel, izlencesi e, ve seyir zevki yüksek bir karşılaşma olsun.
Hoşça kalın.